Charles Robert Redford Junior on sekiz Ağustos bin dokuz yüz otuz altı doğumlu, Akademi Ödülü sahibi Amerikalı oyuncu, yönetmen, yapımcı ve iş insanıdır. Sundance Film Festivali'nin kurucusu olan Redford, bin dokuz yüz seksen bir yılında yönetmenliğini yaptığı Ordinary People filmiyle en iyi yönetmen Akademi Ödülü'ne layık görülmüştür. Redford, daha önce de Belalılar filmindeki performansıyla bin dokuz yüz yetmiş dört yılında en iyi erkek oyuncu Akademi Ödülünü almıştır. Santa Monica, Kaliforniya'da doğmuştur. Üvey kardeşi William babasının diğer evliliğindendir. bin dokuz yüz elli dört yılında Van Nuys High School'u bitirmiş ve beyzbol bursu ile Colorado Üniversitesi'ne başlamıştır. on sekiz yaşında annesinin ölümü nedeniyle içine düştüğü bunalım döneminde yaşadığı alkol problemi nedeniyle bursunu kaybetmiştir. Redford, üniversite bursunu kaybedince Brooklyn'deki Pratt Enstitüsü'nde sahne tasarımı dalında çalışmaya başlamıştır. Redford'un en bilindik rolleri Butch Cassidy ve Sundance Kid, Başkanın Bütün Adamları, Bulunduğumuz Yol, Benim Afrika'm, Muhteşem Gatsby filmleridir. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde yönetmen Gene Sachs'ın çektiği Barefoot in the Park filminde Jane Fonda ile beraber rol almıştır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılı Chase filminde yine Jane Fonda ve Marlon Brando ile birlikte oynamıştır. Aynı yılda The Great Gatsby adlı dram filminde Mia Farrow ile başrolleri paylaşmış ve film iki Oscar ödülünü kazanmıştır. bin dokuz yüz doksan senesinde yönetmen Sydney Pollack'ın Havana filminde oynamış ve burada bir devrimciye aşık olan ve hep kazanan kumarbazın ne kadar iyi bir insan olduğu ve kendine onu sevdirme çabaları anlatılır. Son filmi ise Tom Cruise, Meryl Streep ile rollerini paylaştığı ve kendi yönettiği Lions for Lambs'tır. iki bin bir senesinde başarılı yönetmen Tony Scott'ın Spy Game adlı filminde rol almıştır. iki bin iki yılında Akademi Onur Ödülü'ne layık görülmüştür. Aralık iki bin beşte Amerikan kültürüne yaptığı katkılardan dolayı Kennedy Center ödülünü aldı. iki bin sekiz yılında sanatın en zengin ödüllerinden biri olan, dünyanın güzelliğine ve insanlığın yaşamdan zevk almasına ve anlayışına olağanüstü katkıda bulunan bir erkek ya da kadına verilen Dorothy ve Lillian Gish ödülüne layık görüldü.
Redford, yirmi beş Mayıs iki bin sekizde Brown Üniversitesi tarafından Fahri Güzel Sanatlar Doktoru olarak onurlandırıldı. on dört Ekim iki bin onda Legion d'Honneur Şövalyesi olarak atandı. iki bin on yılında New Mexico Valisi'nin Sanatta Mükemmellik Ödülünü aldı. yirmi iki Kasım iki bin on altıda Başkan Barack Obama, Redford'u Cumhurbaşkanlığı Özgürlük Madalyası ile onurlandırdı. iki bin on yedide yetmiş dördüncü Venedik Film Festivali'nde Yaşam Boyu Başarı Altın Aslan Ödülünü aldı. Ayrıca Marvel'ın Kaptan Amerika Kış Askeri ve Avengers Endgame filmlerinde de rol almıştır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.